Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl Atatürk'üm karşımda. Yatmış uyumuş karlar üstünde, kalpağı başında.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Elinde beyaz tebeşir, geçmiş durmuş tahta başında Atatürk'ün dersleri.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim?
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim?